Rami Sosyete Pazarı'ndayım. 3 tanesi 100 TL böyle tabaklar gördüm. Servis tabağı. Size çekmek istedim. Tabak çanakçı. Pazarın girişi hemen şurası arkadaşlar. Şuradan gelince. Burada 3 tanesi 50 liraya böyle küçük küçük kahvaltılık ürünler var. Bunlara peynir, zeytin falan koyabilirsiniz. Küçük küçük mezeler koyulabilir. 3 tanesi 50 TL bakın. Boy boy var. Pazarın hemen girişinde Rami Sosyete Pazarı pazartesi günleri kuruluyor. Eyüpsultan'da, İstanbul'da. Güzel tabaklar bunlar. Bunlara da ne diyor? 3 tanesi 100 TL diyor şuraya. Şunlardan da var bakın. Şunlar da hoş. Şunu şuraya koyalım bir dakika. Şu da güzelmiş bakın.
Ne çok büyük ne şey. Aynen.
Bunları niye yerine koymazlar acaba?
Büyük de değil.
Bunun yeri neresi acaba? Kaldı elimde.
Bunlara da domates, salata sabah kahvaltıda falan.
Şunu koyalım. <laughs> Şunlardan da var bakın.
Bunlar da güzel.
Bu makarna tabağı gibi geniş çukur. Şundan da var. Kelebek sevenler için. Pazarın hemen girişinde pazartesi günleri kuruluyor. Eminönü'nden 83E numaralı otobüste gelebilirsiniz. Yeni peronlardan. Kaşık çatal diyor. 35 TL. 35. 35. 3 tanesi 100 lira burasının. Böyle arkadaşlar. Şurada kapatacağım birazdan. Yeterince çektiğimi düşünüyorum size. Şurada kapatıyorum. 3 tanesi 100.